Sevgili dostlar, yeni bir video ile daha birlikteyiz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlere bir havalimanından sesleniyorum. İstanbul Havalimanı'ndayım ve sizlere rehber dolu bir video hazırlamak istedim. Bu rehber dolu video ne anlama geliyor? Eğer yurt dışına sürekli seyahat ediyorsanız bence bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü yurt dışına çıktığımızda en büyük problemlerimiz neler? İnternet, bir de dil problemi olabiliyor bazen ama onu translate'le vesaire halledebiliyorsunuz. Ancak internet ile ilgili bir problem olduğu zaman kullanmış olduğunuz operatörlerin yurt dışı tarifeleri gerçekten çok fazla olabiliyor. Mesela benim şu anda basın hattım var. Basın hattı olmama rağmen sadece yedi gün boyunca ben yurt dışında kendi paketimi kullanabiliyorum. Tabii çoğu insanda basın hattı maalesef ki olmuyor ve yurt dışına çıktığınız zaman günlük üç yüz lira, dört yüz lira gibi para ödemeniz gerekiyor. İşte tüm bu derdi sorunu ortadan kaldıracak bir uygulamayla geldim. eSIM nokta i o'dan bahsediyorum arkadaşlar. Bakın az sonra benim Çin'e yolculuğum var. Ben Çin'de belli başlı servisleri kullanamayacağım. İnternetim kısıtlı olacak. Sürekli video yüklemeye çalışacağım. Hatta Covid on dokuzun başladığı pazara yolculuk yapacağım. Orada çekmiş olduğum içerikleri hızlıca yayına vermem gerekiyor. Bu nedenle internetimin iyi, hızlı ve kotasının bir hayli yüksek olması gerekiyor ki o yüzden eSIM nokta i o'yu tercih ettim arkadaşlar. Az sonra telefonumda sizlere bir ekran kaydı başlatacağım. eSIM nokta i o'da günlük paketlerin, haftalık, aylık paketlerin ne kadar olduğunu göstereceğim. Yanlış hatırlamıyorsam bir paket aldığınız zaman otuz gün boyunca kullanabiliyorsunuz. Şimdi bir ekran kaydı başlatayım. eSIM io nedir? Yurt dışında bu servisi, bu uygulamayı nasıl kullanabiliyorum? eSIM hattınız olsa bile bu eSIM'i aktif edebilir misiniz? Bütün sorularınıza yanıt bulacağız. Sevgili dostlar, şu anda uygulamanın içerisine girdim. Görmüş olduğunuz gibi eSIM nokta i o'nun içerisindeyim. Bu uygulamaya girdiğiniz esnada bakın sağ üstte bakiye yükleme kısmı bulunuyor. Hemen sol kısımda akış var. Burada hangi ülkeye giderseniz gidin, hatta tüm destinasyonlar diyelim, birçok ülkeyi buradan görebiliyorsunuz. yüz elli sekizden fazla ülke bulunuyor ve bu ülkelerin sayısı uygulama içerisinde artmaya devam ediyor. eSIM nokta io yetkilileri, çalışanları gerçekten çok iyi çalışıyorlar. Çünkü uygulamada sizlere anlık olarak dönüş yapabiliyorlar. Bakiyenizi hızlı bir şekilde yükleyebiliyorsunuz. Uygulamanın arayüzü de Türkçe arkadaşlar, bilginiz olsun. Hatta sağ taraftan hesabım diyebilirsiniz. Bizimle iletişime geçin kısmı var. Direkt olarak buradan yazabiliyorsunuz dostlar. Şimdi akış kısmına geliyorum. Ben nereye gideceğim? Çin'e gideceğim arkadaşlar. Direkt olarak ben sizlere bir internet paketi satın almayı göstereceğim. Diyelim ki Çin'de benim ne kadar ihtiyacım var? iki gigabayt bir alayım. Çünkü otuz gün boyunca kullanabiliyorum görmüş olduğunuz gibi. Bu arada sizin almış olduğunuz paketler üstsel fonksiyon olarak da artıyor. Mesela iki gigabayt sekiz dolar, ancak üç gigabayt on bir dolar. Mesela artırıyorum, on gigabayt otuz beş dolara denk geliyor arkadaşlar. Yani gigabayt ne kadar yükselirse buradaki fiyat avantajı daha çok oluyor. iki gigabaytla başlıyorum arkadaşlar. Satın alın diyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok hızlı bir şekilde satın aldım. Peki bunu hücresel plana nasıl ekleyeceğim? Şu anda ben Turkcell bir hat kullanıyorum. Basın hattındayım ve bu hattım fiziki değil arkadaşlar. Bir eSIM olarak kullanıyorum. eSIM'in yanına tabii ki de bir eSIM daha ekleyebilirim. Ancak videonun başında söylemem gereken şeyi maalesef şu anda söylüyorum. Telefonunuz eSIM'i desteklemiyorsa maalesef eSIM io'dan da faydalanamıyorsunuz dostlar. Bilginiz olsun. Hatta ben bunu videonun girişine de yazarım arkadaşlar. Şimdi One SIM kurulu değil diye bir uyarı çıktı. Dostlar bu ne demek? Ben her yurt dışına çıktığım zaman şunu düşünüyorum. Ya benim ikinci bir hattım olsa, ben basın tarifem zaten benim az. İkinci hattımdaki internetimi de paylaşırım. S yirmi beş Ultra'mla yoluma devam ederim. İki telefon kullanırım veya tek bir telefon kullanırım. Arkadaşlar böyle bir şeye gerek yok. eSIM io bu sorunu çözmüş. One SIM özelliğiyle birlikte direkt olarak siz ikinci bir eSIM yani fiziksel SIM olmadan ikinci hattınıza kavuşabiliyorsunuz. Yurt dışında nereye giderseniz gidin bu hattı aktif olarak kullanabilir ve bakiye yükleyebilirsiniz. Devam diyorum buna. Zaten One SIM'in ne olduğunu direkt olarak burada bizlere söylüyor. Devam diyorum. Bakın burada bir Q R kod çıktı. Siz bunu dilerseniz indirebilirsiniz telefonunuza. Dilerseniz farklı bir telefondan görüntüsünü çekebilirsiniz. eSIM'i etkinleştir diye bir kısım var. Buna basıyorum arkadaşlar. Bakın burada direkt olarak eSIM'i etkinleştiriyorum. Bakın sadece on beş saniye içerisinde yeni eSIM'imiz aktif arkadaşlar. Tabi burada birincil eSIM'imiz var. Bir de ikinci olan yani Plus olarak geçiyor. Ben buna iş diyorum arkadaşlar. Buna sürdür diyorum. Bakın burada kendi hattınızı mı kullanmak istiyorsunuz yoksa eSIM io'daki One SIM özelliğini mi? Yani buna sanal SIM de diyebiliriz arkadaşlar. Ben iş seçmiştim bildiğiniz gibi. Ben eSIM io'yu kullanmak istiyorum. Hepsini burada mesela aramalar, mesajlaşmalar, Face I D, iş diyorum. Yani eSIM io. iMessage, FaceTime'ı açalım. Bakın siz de görüyorsunuz saptanmış hat direkt olarak iş hattım arkadaşlar. Yani eSIM olarak adlandırdığım bu hat. Ben direkt olarak istersem kendi hattıma da geçiş yapabiliyorum. Bu arada sistem çok akıllı çalışıyor. Ben şimdi az önce iki gigabaytlık bir internet paketi satın almıştım Çin için. Diyelim ki Çin'deki internet paketim bitti. Buradaki bakiyeniz eğer tükenmediği sürece burada eSIM io megabayt başına otomatik olarak sizlerin internetini yenilemeye yani aktif tutmaya devam ediyor. Yani internetim bitti işte tekrar bakiye yükleyeyim gibi bir durum söz konusu olmuyor. Sıkça sorulan sorulardan bir tanesi de diyelim ki ben Amerika'ya geçtim, oradan İspanya'ya, Kanada'ya, sonrasında bir Avrupa turu yapacağım. Bir sıkıntı yaşar mıyım? Hayır, eSIM io direkt olarak sizin hattınızın hangi ülkede olduğunu anlıyor ve direkt olarak internetinizi sıkıntısız bir şekilde kullanmaya başlıyorsunuz. Bu arada uygulama arayüzüne girdiğinizde ne kadar internet kullandım, ne kadar internetim kaldı gibi sorunları görmek için direkt olarak uygulamada eSIM'im sekmesine geliyorsunuz. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi bugün Nisan ve Mart ayında kullanmış olduğunuz internet harcamalarını direkt olarak görebiliyorsunuz. Sevgili dostlar, son olarak sizlere bakiye yüklemeyi göstereceğim. Tabii ki de çok basit ama böyle derinlemesine bir şekilde eSIM io'yu sizlere anlatmak istediğim için bunlar da önemli. Bakın şu anda benim on iki dolarım kalmış. Az önce sekiz dolarlık bir harcama yaptık. Sağ üstten yükle diyorum. Buna bastığım esnada tabii ki de Visa, Mastercard seçenekleri mevcut arkadaşlar. on dolar, yirmi dolar veya diğer kısmını seçerek belirlediğiniz bir tutarda eSIM bakiyenize, io bakiyenizi yükleyebilir ve istediğiniz ülkede bu internet paketlerini kullanabilirsiniz. İkinci bir hat alayım, işte şunu yapayım, bunu yapayım hiç gerek yok arkadaşlar. eSIM io avantajlı fırsatlarıyla ve hızlı erişim alanıyla gerçekten bu internet sorununu ortadan kaldırıyor. Bu arada yarım saatim kaldı arkadaşlar. Ben Çin'e gidiyorum. Çin'den sizlere bol bol güzel teknolojiler anlatmaya devam edeceğim. eSIM io ile ilgili daha fazla bilgi almak isterseniz açıklamalar kısmını kontrol edin. Hem iOS'te hem de Android tarafında bu uygulama mevcut. Bugünlük benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.